Merhabalar. Fazinin İğnesinden YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Sevgili dostlar, önümde düz bir yazmam var. Yazmamızın rengi kirli gül rengi. Arkadaşlar, poşetin üstünde öyle yazıyordu. Kirli gül. Kendinin rengi mevcuttur arkadaşlar. Diğer renkleri ben seçtim. Ben uyarladım. Modelimiz bir harika. Yazmamız da çok güzel arkadaşlar. Hem modelimiz hem yazmamızın rengi sipariştir arkadaşlar. Modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Çok memnun olurum. Aynı zamanda Fazinin İğnesinden Instagram hesabından da sizleri bekliyorum arkadaşlar. Şimdi oyamızın yapım aşamasına geçelim inşallah. Evet dostlar. Bakın zürafamı çektim. Dümdüz. Hemen örneğimizin yapım aşamasına başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar buraya bir boş zürafa çalışalım. Arkaya kalsın. Hemen bir yuva yapalım buraya. Şimdi dostlar iki tane pırpır yapalım. Düzeltelim ve sıkalım. Şöyle iki tane yaptık mı arkadaşlar? Şimdi üçüncüyü yapacağız ama üçüncü biraz büyük olmalı. Şöyle. Bakar mısınız arkadaşlar? Evet. Şöyle arkadaşlar. Modelimiz çok güzel. Son zamanlarda çok seviliyor. Çok yerlerde de gördüm. Hiç denemedim ama şimdi birlikte yapıyoruz arkadaşlar.
Şimdi dostlar buraya iki tane boş zürafa yaptık. Şimdi yine yuva yapalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Bakın buraya ne yapacağım. Bu en son yaptığıma bunu bağladım. Orantılı bir şekilde orta yeri bulalım. Şöyle. Evet arkadaşlar bakın. Biraz dikkat isteyen bir model. Böyle yaptık arkadaşlar. Bakın. Biraz dikkat istiyor gerçekten. Buraya bir yuva yapalım. Arkadaşlar. Böyle birazcık orta boy olsun böyle arkadaşlar, orta boy. Aşağı iniyoruz. Yani pırpırımızı tamamlıyoruz böyle bakın. Uzun pırpırımızı. Sonra hemen yan tarafa iki tane yine orta boy pırpırla işlemimizi bitirelim. Arkadaşlar yazmamın rengi çok güzel. Gerçekten çok seviyorum böyle renkli yazmalara çalışmayı. Bakar mısınız? Şimdi arkadaşlar yan tarafından 5 tane boş zürafa gidiyoruz. Aynı işlemi tekrardan yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Temiz çalışalım. Düzgün oyalar yapalım. Görenler bayılsınlar arkadaşlar. Wow desinler. Ne kadar güzel bir model. Ne kadar güzel el işçiliği desinler. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi hemen bir yeniden bir yuvada kuralım. Şöyle arkadaşlar.
Şöyle tutayım bakın. Görüyor musunuz? İlerleteyim bunu inşallah. Arkadaşlar zeminini gittim bakın. Bakın. Zemini bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi gold rengimi bağladım arkadaşlar. İkinci aşamaya, meşakkatli aşamaya başladık. <laughs> Bu tabi altının daha biraz daha uğraştırıcı. Şimdi arkadaşlar böyle 3 tane pırpır yapalım. Aynı boy olmalarına dikkat edelim arkadaşlar. Biri büyük biri küçük olursa çok sevimsiz durur. Onun için azami gayret gösterelim arkadaşlar. Bakalım hemen ona göre sıkacağız. Evet, sıktık. Bir daha yapıyoruz arkadaşlar. Dördüncüde işlemimizi yapacağız. Şöyle tutalım. Yine aynı boyda olsunlar. Sıkmayalım, şöyle biraz düzeltelim. Şimdi sıkalım. Şimdi arkadaşlar bakın dördün üstüne tekrar geriye doğru batalım. Bu şekilde. Şimdi dördün üstüne battığımız yere 3 tane yine orta boy pırpır yapalım. Büyük olmasın bunlar. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. Çevreye yaydığım sesten dolayı hastayım arkadaşlar. Hala toparlayamadık. Şimdi arkadaşlar 3 tane yaptık arkadaşlar. 3 tane. Bakın şöyle 3 tanesi de bir boy. Gördük mü? Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle tutayım bari. Toplayalım bunu. 3 tanesini topladık mı arkadaşlar? Şimdi buraya bağladık bunu. Bağlıyoruz. Şöyle.
Şimdi arkadaşlar 4'e yaptığımız pırpırın zeminini, dibine indiriyoruz bunu. Bu biraz meşakkatli gerçekten. Hiç yapmadım ama şimdi gördük artık nasıl olduğunu. Evet arkadaşlar, böyle bakın. Şimdi buraya bir pırpır daha yapıyoruz. Yine aynı. 5. pırpırımızı yine büyükçe yapalım biraz. Buna eşdeğerdir arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın. Yine üstüne çıkalım. Batalım üstüne. Yine buraya 3 tane pırpır yapalım. 1 2 küçük yollu, biraz küçük olsun arkadaşlar. Şöyle. Evet, 3 tane. Şimdi toplayalım. 1 2 3. Böyle. Arkadaşlar bakın, yine zemine iniyoruz. Dikkatli bir şekilde karışmadan, karıştırmadan yavaş yavaş. Evet, şükürler olsun. Hayırlısıyla yakaladık ipimizi. Şöyle. Şimdi buraya yan tarafa 3 tane yine orta boy pırpırımızı tamamlıyoruz arkadaşlar. 1 Bir dakika arkadaşlar, bu bana yine sorun açıyor. Bunu hemen bağlayalım böyle. İpi sonuna kadar kullanalım arkadaşlar. İki tane daha yapıyoruz. Şöyle tutalım böyle aşağıya doğru. Şöyle. Tutalım. Çok sıkmadan hemen yan tarafa bakalım. Eşitler mi? Eşite sıkalım. Evet. Azıcık meşakkatli arkadaşlar. Ama çok güzel bir model. Şimdi şöyle toparlayalım küçük küçük. Arkadaşlar bakar mısınız? Ne kadar güzel oldu değil mi? Şöyle küçük. Şöyle arkadaşlar. Diğer renkleri inşallah atayım sırasıyla. Yine sunumda sizinle olacağım inşallah. Arkadaşlar örneğimi kurdum. Bakın dostlarım. Bence fazla söze gerek yok değil mi? Bakın. Şöyle tutayım. Harika. Harika oldu arkadaşlar. Bakın. Değerli dostlar. Renk uyumunu nasıl buldunuz? Bana yorumlar kısmına da yazın. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar bu güzelliğe. Bence şahane oldu. Kıymetli dostlarım, beni izleyen herkese sevgiler, saygılar sunuyorum. Yurt içinden, yurt dışından herkese kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Sevgili dostlar, modelimin sonuna gelmiş bulunmaktayız. İnşallah bir dahaki videomda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.